Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz puslu, biraz hafif serin bir hava ama vücudumuzun, enerjimizin ısısı ortamı da ısıtsın. Bizim için çok özel bir gün. Tarsus'umuzun işgalci güçlerden kurtuluşunun 100. yıl dönümü. Bir asır. Bu topraklar çok önemli topraklar, çok kadim topraklar. Kültürü, geçmişi, tarihi muazzam kadim topraklar. Bu toprakların değerini bilen bizler bugünden yarına çocuklarımıza çok daha önemli, çok daha değerli, çok daha zengin miraslar bırakmak için çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Bizi çalışmak kurtarır. Eğer onurla, şerefle yaşadığımız kentte başımız dik gezmek istiyorsak, şimdi yıl dönümünde anacağımız atalarımızın kemiklerini sızlatmak istemiyorsak çalışmalıyız, çalışmalıyız, ele güne rezil olmamalıyız, müstemleke olmamalıyız. Çünkü bizim kanımızın içerisinde dolaşan al yuvarlarlarda, ak yuvarlarlarda bağımsızlık ruhu var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Tarsus bugün olduğu gibi 100 yıl önce de çok önemli bir yerdi. İşgal bu bölgelerde başladı Anadolu'da. Tarsus çok stratejik bir noktaydı. Kuzeyinde Pozantı, doğusunda Adana, batısında Mersin çok merkezi bir yerdi. Onun için öncelikli olarak işgalciler burayı işgal ettiler. O dönemde daha Anadolu'nun hiçbir noktasında bağımsızlık ateşi yakılmamışken bu topraklarda başladı. Anadolu'nun diğer bölgelerinde, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Anafartalar'da, İstanbul'da, İzmir'de düzenli ordularla emperyalistlere karşı savaş verilirken burada milis güçlerle, Molla Kerimlerle, Feraim Şalvuzlarla, yani bizim büyüklerimizle, dedelerimizle, atalarımızla daha ismini bilmediğimiz toprak altında yatan binlerce isimsiz kahramanların mücadelesi sonucu bağımsızlık meşalesi burada ateşlendi. Kentimizin değerini bilmeliyiz.
Bu bölgede Karboğazı'nda, Eshab-ı Kehf Dağları'nda, Bağlar'da, Karadirlik'te, Hacı Talip'te, bugünkü adıyla Huzurkent'te göğüs göğüse Fransızlarla bu toprakları kurtarmak için mücadele eden, göğsünü siper eden, canını feda eden biz o insanların torunlarıyız. Bugün 100 yıl sonra bu hissiyatla, bu duygu ve düşüncelerle duygulanmamak mümkün değil. Biraz vatan sevgisi olan, biraz memleket sevgisi olan, biraz bayrak sevgisi olanın duygulanmaması mümkün değil. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak içinde bulunduğumuz kadim kent Tarsus'ta doğan bu yörenin, bu bölgenin evladı olarak atalarımızdan aldığımız bu emaneti yarınlara sözlerimin başında da söylediğim gibi en iyi şekilde teslim etmek için, devretmek için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. 2,5 yıldır Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak gecemizi gündüzümüze kattık. Bölgemiz 16 bin kilometre kare göçle büyümüş. Bugün bünyesinde 400 bin geçici koruma altındaki Suriyelileri de barındıran toplam 2,3 milyon nüfusun yaşadığı bir kent. Bütün zorluklarımıza rağmen onu gerekçe göstermeden, merkezi yönetimle ters düşmemeye çalışarak, meclisteki sandalye sayımızın bize yarattığı sıkıntıyı halkımızın önüne getirmeden hizmetlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Tarsus çok şeylere layık. Tarsus'un tekrar inşası, ihyası, en önemli sorunu olan işsizlik sorununu, istihdam sorununu ortadan kaldıracak belediyemizin ya da diğer kurumların ya da özel sektörün yaptığı bütün yatırımlara her türlü desteği sunuyoruz. Anamur'dan Tarsus'a kadar her bölge bizim insanımız. Anamur'dan Tarsus'a kadar siyasi, mezhepsel, meşrepsel, yaşam biçimi, rengi, dili, dini, ırkı gözetmeksizin bütün hemşerilerimize aynı mesafede durarak hizmetlerimizi götürüyoruz, götürmeye devam edeceğiz. Şimdi burada çok güzel bir çalışma yaptı arkadaşlarımız. Burada bir etkinlik çadırımız var.
Geçmişimize dair bazı objeleri göreceğiz, resimleri göreceğiz. Çok değerli tarihçilerimiz, gazeteciler, konusunda uzman otorite olan isimler burada vatandaşlarımızla 3 gün boyunca sohbet edecekler. Tüm Tarsusları buraya davet ediyorum. Ayrıca 3 Ocak Mersin'in kurtuluşu. Orada da bu şekilde bir etkinlik çadırı oluşturduk. 5 günde orada etkinliklerimiz devam edecek. 3 Ocak bizim için önemli. Mersin'de raylı sistemler dönemini başlatacağımız bir tarih. Dedik ki bu önemli yatırımın ilk kazmasını kurtuluşumuzun 100. yılında vuralım. Bir değeri, bir anlamı olsun. Bütün vatandaşlarımızı 3 Ocak'ta Mersin'de Cumhuriyet alanında yapacağımız temel atma törenine davet ediyorum. Çok kısa bir süre içerisinde ilk etapı 13.4 kilometre olan yeraltı metrosunu Mersin'imize kavuşturacağız. Her alanda yatırımlarımız devam edecek. Belediyecilik sadece beton değildir. Belediyecilik sadece yol yapmak, metro kurmak, otobüs satın almak değildir. Belediyecilik aynı zamanda insana dokunmaktır. İnsanın ruhunu okşamaktır, onun kalbine girebilmektir. Yaşadığımız ekonomik sıkıntılar herkesi etkiledi. Bugüne kadar kimseye muhtaç olmayan insanlar, üzülerek ifade edeyim ki bir ekmeğe muhtaç duruma geldi. Bunu örtbas edemeyiz. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Üç maymunu oynayamayız. Kentin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak öncelikle sosyal politikalarımıza dün olduğu gibi bugün de ağırlık vereceğiz. İnsanlarımızın bize ihtiyacı olan her alanda onların yanında olmaya devam edeceğiz. Tüm vatandaşlarımın da bunu bilmesini istiyorum. Yeni yıla giriyoruz. 2021 yılını bitiriyoruz.
Bu yıla sevgi ve iyileşme yılı ismini vermiştik. Dedik ki bu yıl pandeminin dünyada kol gezdiği bir yıl. İnsanlar her şeyi bir tarafa bırakmış, canının derdine düşmüş. Bu yıl iyileşme yılı olsun. Bir de elbette ki tüm dünyanın sevgiye ihtiyacı var. Ama ülkemin ve Orta Doğu coğrafyasının sanki biraz daha fazla ihtiyacı var. Bu yıl sevgi yılı olsun demiştik. Şimdi de 2022 yılı için kentimize inanmalıyız. Kendimize inanmalıyız. Kentimize inanmalıyız, ülkemize inanmalıyız ki başarılı olalım ve umut taşımalıyız. 2022 yılını da Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kentine inanç ve umut yılı olarak ilan ediyoruz. Sözlerime son verirken hem Tarsus ilçemizin 100. Kurtuluş Yıl dönümünü hem müstesna kent Akdeniz'in incisi Mersin'imizin Kurtuluş Yıl dönümünü kutluyorum. Allah bir daha bu topraklar üzerinde bizi işgalcilerle mücadele etmeye zorunlu bırakmasın. Özgür, tam bağımsız, kimseye ihtiyacı olmadan, yüzü batıya dönük, biz Mustafa Kemal Atatürk'ün peşinden giden, onun ülküsünü şiar edinen, onun kurduğu siyasi partide halkına hizmet eden siyasetçileriz. Bizim Mustafa Kemal Atatürk'ten ayrı düşünmemizi kimse bekleyemez. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları, başta Ulu Önder olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan ülkemiz için gazi olmuş yurttaşlarımıza da şükranlarımı ifade ediyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın